Bu patlamaya ilişkin önemli bir inceleme var. DİSK'in yapmış olduğu bir inceleme. DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu havai fişek fabrikasındaki patlamayla ilişkin o incelemeleri paylaştı KRT ekranlarında. Başta verilen çelişkili işçi sayısının kaçak işçi çalıştırıldığı şüphesine yol açtığını belirtti Serdaroğlu ve olay yerindeki incelemelerin ayrıntılı bir rapor olarak hazırlanacağını belirtti.
Buradaki iş cinayetinin ortaya çıkarttığı sonuçlardan ziyade nedenlerinin araştırılması gerekiyor. Şimdi biz oraya gittik DİSK heyeti olarak, DİSK Başkanı, ben ve yönetim kurulundan bir arkadaşımızla birlikte gittik. Daha önce gördüğümüz yerlerin benzeri bir görüntüyle karşılaştık. Bunlar biliyorsunuz Soma'da oldu, Torunlar İnşaat'ta oldu, başka madenlerde oldu, inşaatlarda oldu. Yani tam bir tedbirsizlik, tam bir böyle ne yapıldığı bilinmeyen bir kargaşa. Oraya gittik biz. Tabii içeri kimseyi almıyorlar. Köye vardıktan sonra, köye gelmeden önce daha doğrusu belirli bir emniyetin kontrolü var. Yetkili amirlerin izin vermesiyle birlikte DİSK heyeti de bakanların olduğu yere giderek onlar da kendi incelemelerini yaptılar. Tabii gördüğümüz şuydu, her taraf aşırı bir rahatsız edici bir koku vardı, kimyasal bir koku vardı ve çevreye yayılmıştı. Yani ormanlık alanın içerisine kurulmuş küçük küçük baraka tipi fabrikalardan oluşan yüzde belki onlarca küçük fabrika, baraka fabrikalardan oluşan bir idari binası olan, çeşitli depolar alan bir fabrika görüntüsü vardı. Ama tamamında aralarındaki mesafe belki 100 metre, 200 metre, 300 metre kadar vardı bu barakaların. Ama aralarındaki mesafe bu kadar yüksek olmasına rağmen, fazla olmasına rağmen hepsinden belirli oranlarda dumanlar çıkıyordu ve bu dumanlar da etrafa yayılıyordu. İdari binanın oraya gittik. Orada tabii belediye başkanları, patron vardı. İdari binadan bir takım güvenlik güçleri silahlar çıkartıyorlardı. Yani uzun namlulu silahlar çıkartıyorlardı. Onu da anlamadık tabii biz, orada silahların ne iş olduğunu da anlayabilmiş değiliz. Oradaki izlenimlerimiz bize şunu gösterdi. Orası bir fabrikadan ziyade böyle alelacele kurulmuş, gizli saklı üretim yapan ve orada nasıl bir çalışma biçimi olduğuna dair derin endişeler bırakan bir görüntü bizde izlenim bıraktı. Sayılara baktığımız zaman da sayılar olabildiğince çelişkili geldi bize. Yani işte Bakan açıklıyor, İçişleri Bakanı, Sağlık Bakanı açıklamalar yapıyor. 200'e yakın işçinin çalıştığı söyleniyor. Bunun 20 kişinin işe gelmediği veya izin aldığı söyleniyor. İşte 100 küsür kişinin, işte 119 kişi zannediyorum, hastanelere yaralı olarak gittiği söyleniyor. İşte 4 kişinin hayatını kaybettiği, 3 kişinin bulunamadığı falan söyleniyor. Ama sayılar birbirini hiçbir şekilde tutmuyor. Hiçbir bakanın söylediği, oradaki kişilerin söylediği, şirket yetkililerin söylediği hiçbirisi birbirleriyle rakamı tutturamadılar. Yani orada bir kaçak çalıştırılan olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu biz hissettik. Bilinmeyen bir sayının olması orada kaçak işçi çalıştırıldığını gösteriyor. Hastanede yaralılarla kimse görüştürülmedi. Aileleriyle görüştük orada. Birçok insan bizim yanımıza geldi. Orada bir çadır kurmuşlar. Aileler orada barınıyordu. Biz kendileriyle hem bir geçmiş olsun demek istedik hem de duygularını öğrenmek istedik. Birçok insan benim çocuğum kayıp, işte benim akrabam kayıp, benim yeğenim kayıp diye bize geldi. Onların o kadar böyle kayıp hissiyatı içerisinde davranması da bizde şüphe uyandırdı. Çünkü hastaneye giden insanların isimleri belli. Orada içeride hayatını kaybeden o gün için 4 kişi diye söyleniyordu. Onların ismi belli. Ama bize gelen birçok insanın burada bize sorması, kişileri sorması, içeri siz gittiniz, gördünüz mü, içerisi nasıl diye sorması bizde tabii sayılarla ilgili çelişkili durumu da daha da belirgin hale getirdi. Orada iş sağlığı, iş güvenliği uzmanı bir hafta önce işi bırakmak istemiş. Buna bıraktırmamışlar. Muhtemelen bu tür tehlikelerin olabileceğini ve kendisinin sorumluluk içerisine girebileceğini düşünerek ayrılmak istedi. Muhtemeldir ki izin vermediler. Daha sonra da bizim duyduğumuz kadarıyla da o da içinde olacak şekilde birkaç kişiyi gözaltına almışlar.
Peki Sayın Serdaroğlu, şimdi işçi ve işçi yakınlarında ciddi iddiaları var aslında baktığımız zaman.
İşverenin bu kadar rahat gerek.
Mesela fabrikada, eşinin fabrikada olduğunu söyleyen bir kişi Salih Çelik şunları söylüyor. Devletin gerekli denetimleri yapmadığını söylüyor ve kendisinin de daha önce şikayette bulunduğunu ancak yanıt alamadığını söylüyor ve daha ilginci işçilerin de işsizlikle tehdit edildiğini ifade ediyor. Daha önceki patlamalarında bu nedenle örtbas edildiğini söylüyor. Siz oradaki işçi ve işçi yakınlarıyla görüşme imkanı buldunuz mu? Onlar neler söylüyor?
Aynı şekilde söylüyorlar. Tabii bir tedirginlik var, bir korku var.
Hı hı.
Yani çocuğunu veyahut da yakınını kaybetmiş, akıbetinin ne olduğunu tam bilmiyor. Bizle de ilk defa konuşuyor, bizden bilgi almaya çalışıyor. Bir ürkeklik var.